Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Spotify'da nasıl şarkı indirilebilir bundan bahsedeceğim. Bunun için çok güzel, çok basit yollarımız var. Hemen Spotify'a girdim. Aşağıya geldim. En son demişim araba demişim Emre Can'ın. Buraya yazdım. Fark ettiyseniz özellik değişmesi eğer aynen buradaki üç noktaya tıklayınca ben bu şarkıyı indiremiyorum. Ama eğer ki çalma listesine eklersem yeni çalma listesi araba yazdım. Oluştur dedim. Ve hemen kitaplığıma geldim. Sonrasında burada sol üstte çalma listelerini seçtim ve araba en üstte çıkıyor. Neden? Çünkü A ile başlıyor. Hemen bunu seçtim ve yeni oluşturuldu tabii o da var. Sonra bakın buradaki üç nokta var. Buna tıklıyorum. Bakın burada ne var? İndir kısmı var. Bakın burada indire tıklayınca ben bu şarkıyı indirmiş oluyorum. Aynı şekilde bu çalma listesine bir şeyler eklerseniz onlar da iner. Buradaki indir tuşuna tıklayaraktan indirebilirsiniz. Yani toplu olarak indirmek istediğiniz şeyleri böyle seçip bir çalma listesine ekleyerekten indirebilirsiniz. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.